Jackson County. Jackson şehrine yaklaştık demek, değil mi?
üç beş kilometre vardır.
Kardeşini görmeye hazır mısın bakalım?
Bir gidelim de bakarız.
Gergin misin?
İnan bilmiyorum.
Ah, bu taraftan değil.
Nehirden gidelim. Bizi Tommy'ye çıkarır. Hadi.
Aranızdaki mevzu ne peki?
Nasıl yani?
Sen ve Tommy. Beraber değilsiniz. Belli ki bir şeyler yaşanmış.
Ufak bir anlaşmazlık yaşadık.
Ha, ha şöyle ya. Ne oldu peki?
Tommy ile dünya görüşümüz farklıydı.
Peki ateş böceklerine bu yüzden mi katıldı?
Evet, arkadaşın Marlene umut vaat etti. Bu onu bir süre oyaladı ama Tommy işte sonunda ondan da vazgeçti.
Ne oldu? Son görüştüğünüzde yani.
Hatırladığım kadarıyla dedi ki bir daha aptal suratını görmek istemiyorum.
Ağır olmuş. Ama yardım edecek değil mi?
E, gidince göreceğiz bakalım.
Yani etse de etmese de gideceğiz.
Devam edelim.
Vay, bu ne böyle?
İşte bu bir hidroelektrik santrali.
<laughs> Şey, hidro kim kim?
Ee, bu, bu şey suyun gücünü kullanıyor ve bunu elektriğe çeviriyor.
Nasıl oluyor peki?
Ne olduğunu biliyorum da nasılını bilmem.
Tamam. Karşıya nasıl geçeceğiz?
İşte bu kadar.
Süper. Yolu yarıladık gibi. Eğer diğerini de açarsak geçebiliriz.
Bak hele şimdi...
Biliyorum. Aptal palete çıkacağım.
Çevir hadi.
Geçerken dikkatli ol bak.
Tamam.
Ortaklaşa. Evet. Aa, açlıktan ölüyorum.
Evet, ben de çok açım.
Tamam, gördüğüm ilk sincabı hemen vuruyorum.
Şuradan bir geçelim de yiyecek işine sonra bakarız.
İyi, açlıktan ölürsem sorumlusu sensin.
Ah, giriyor muyuz?
Evet, başka yol yok. Santralden geçeceğiz.
Sakın silahınıza davranmayın. Kıza söyle bıraksın, hemen.
Ellie, bayanın söylediğini yap.
Tamam.
Kayboldunuz galiba.
Buranın dolu olduğunu bilmiyorduk. Yol üzerinden geçelim dedik.
Nereye peki?
Sıkıntı yok.
Onları tanıyor musun?
Tanıyorum. Benim lanet kardeşim.
Tommy.
Yok artık.
Nasılsın kardeşim?
İnanamıyorum.
Evet.
Özlemişim be. Ulan yaşlanmışsın.
Hadi ya, seni de göreceğiz.
Bu Maria. Ona iyi davran. Buradaki işleri o yürütüyor.
Eh, hanımefendi, vurmadığınız için sağ olun.
Vurmak istemezdim. Sonuçta sen kayınçomsun.
Ee,
E ne yapalım? Böyle şeyler oluyor işte.
Ellie değil mi?
Evet.
Neden buradasınız?
Aa, çok uzun bir hikaye.
Hadi içeri geçelim.
Olur. Aç mısın?
Ölüyorum.
Yanlış alarm. Düşman değiller. Devamlı baskın oluyor. Bölgede çok haydut var.
Birkaç gündür sakin gibi.
burada ne işin var? Seni Jackson'da bulurum sanıyordum.
Santrali açmaya çalışıyoruz.
Önceden çalışıyordu. Ama türbinlerden biri bozuldu.
Elektriğimiz var Joel. Yani vardı. Umarım tekrar olacak.
Yok artık. Atlarınız var.
Bir sürü atımız var.
Şey Tommy, bir el atar mısın?
Pardon, hemen geliyorum.
Ee, seveyim mi?
Evet, tabii.
Kulaklarını okşayabilirsin.
Daha önce bindin mi?
Evet, bilmiştim.
Sen ata mı bindin?
Winston bölgedeki bir asker öğretti. Ders vermişti.
Eğer istersen gezintiye çıkabilirsiniz.
Muhteşem olur ya.
İşte oldu.
Sağ ol Tommy.
Bir şey değil. Tamam, tura devam edelim.
Earl, neden buradasın?
Evet.
Sabah dönmen gerekmiyor muydu?
Azur ve diğerlerinin dönmesini bekliyorum.
Eh, boş ver. Bizi merak etme. Sen ailenin yanına dön.
Birkaç saati kaldı. Az daha bekle.
Tamam ama kendini yorma.
Maria, kontrol odasındayız.
Efendim?
Steve santrali çalıştıracak. Gelip bakacak mısın?
Biz Ellie'yle yemek yiyeceğiz.
Sıra bende zaten. Gidiyorum.
Ben de geleyim. Sen Maria ile git bir şeyler ye.
Joel.
Hadi Ellie. Beyleri yalnız bırakalım. Tommy'yi yolluyorum, tamam mı? Gel.
Türbini altıncı kez oldu çalıştırmayı deniyorlar. Geleli bir hafta oldu ama iş bir bitmedi. Ha, sana bir şey vermem lazım. Geçen sene Teksas'a gittim. Bizim eve. Eşyalarımızın çoğu çalınmış. Birkaçı hariç. İşte. Biraz solmuş ama hala güzel görünüyor.
Gerek yok.
Emin misin yani?
Gerek yok dedim.
Peki. Senin için saklayacağım.
Tommy, ben... Konuşmamız lazım. Baş başa.
Tamam, olur. Önce bizimkilere bir bakayım. Hadi gel. Duydun mu bilmiyorum ama kasaba çok güzel. Aile sayımız yirmiyi aştı. Maria ve babası sağ olsun. Kendi kendine yetecek şekilde inşa ettiler. Ekim ve hayvanlarımız var. Bak bu pek mümkün değil demiştik ya. İşte bunu yapıyoruz.
Korunma işini ne yapıyorsunuz?
Yetişkinler sırayla nöbet tutuyor. Elektrikli tel bile vardı. Santral açıkken yani.
Hala hastalıklı sorunu da var değil mi?
Tabii ki. Ama yapacak bir şey yok.
Belki de vardır.
<laughs> Resmen Marlene gibisin. Bu iki arkadaş santrali tekrar çalıştıracak.
Bu sefer olacak gibi.
İnanmıyor musun?
Öyle bir şey demedim.
Milyon dolarına bahse girelim.
Olur. Hatta iki olsun.
Hazır sayılırız. Sadece dış kısmını halletmek kaldı.
Acelesi yok.
Sol yap. Dikkat et. Tamam, böyle iyi. Yavaş. Oldu. Böyle iyi.
Tommy burada. Hazır mıyız?
Dur biraz. Neredeyse hazırız. Tamam, işte oldu.
Hazır mısın?
Devam et. Çalıştır.
Hadi bakalım.
Vay anasını. Başardık beyler. Tebrikler beyler. Biri gidip Maria'ya güzel haberi versin. Ne diyorsun?
Sağlam iş çıkmış. İki milyon doların yandı.
Sorun değil Joel. Hadi konuşalım.
Sağlam ekip kurmuşsun.
İyi insanlar. İkinci bir şans hak ediyorlar. Bence hepimiz hak ediyoruz. Boston'dan niye çıktın?
Büyük bir macera yaşadım kardeşim.
Mevzu kızla alakalı galiba.
Bütün mevzu kızla alakalı zaten.
Evet. Dinliyorum.
Kız bağışık.
Neye bağışık? Hadi, hadi ya.
Bak dinle, gözümün önünde bir ton spora maruz kaldı. İnan bana. Ben de inanmıyordum ama kanıtlarım.
Tamam. Dinliyorum. Peki neden burası?
Ateş böceklerine götürecektim. Dedim ki Tommy tanıyordur. İşi sen bitir, ödemenin tamamını al.
Yıllardır ateş böceği görmedim.
Neredeler biliyorsun. Bak senden bir şey istemiyorum Tommy. Biraz yolluk alır, sonra da yoluma bakarım.
Bu işi yapacağımı nereden biliyorsun?
Bu kendim için değil Tommy, senin lanet davan için.
Davam artık buradakiler. Şu an bahsettiğin şey sence basit bir iş mi?
Hayret bir şey. O zaman Maria'ya söylersin kankalarına yaptırır.
Onların da ailesi var.
Tommy bana yardım et.
Teçhizat veririm. Tamam. Ama ben kız falan taşımıyorum.
Borcunu böyle mi ödüyorsun he?
Borç mu?
Onca sene ikimize de baktım ben.
Bakmak mı? Böyle mi diyoruz? Onca sene yaşadığım tek şey kabustu.
Sayemde hayattasın be!
Yapacak bir şey yok.
Sana insanlığın ilacını getiriyorum, sen de pısırık kardeşimi oynuyorsun.
Artık Boston'da değiliz. Bir daha dokunursan sonuçlarına katlanırsın.
Bu ses ne?
Saldırı altındayız. Öldürmeyi unutmadın değil mi?
Hayır.
Siktir! Haydutlar! Durdurun! Sakın binaya girmesinler! Hadi gidelim. Başka gördünüz mü? Hallettik. Köprüye gidelim.
Tommy, haydutlar binaya giriyorlar.
Çıkabilecek misin?
Hayır, sıkıştık.
Bekle, geliyoruz. Orada...
Geldiler. Evet, saklan.
Maria, lan var ya.
Köprüde savaşıyorlar. Yürüyün. Bunun hesabını vereceksin.
Tommy, koru beni.
Hepsi geberdi pisleri. Kızlara ulaşmamız lazım.
Arkandayım.
Joe, bitir işlerini. Koru beni.
Hepsi öldü.
Tommy, ben iyiyim.
Maria!
Kız da yanımda.
Çok ucuz atlattık.
İyi misin?
Evet, evet. Ben iyiyim, iyiyim.
Joel, oğlum ya her taraftan geliyorlardı. Maria dedi ki kaçalım hadi.
Dinle.
Masaların oradan atladık ve bir anda pompalısı olan herif içeri daldı.
Dur, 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 bekle.
Sonra da...
Hey, iyi misin?
Evet.
Aman be. Konuşmamız lazım.
Hayatta olmaz. Söyle ona başkasını bulsun.
Maria, ona yardımcı olmam gerekiyor.
Bugün kaç adam kaybettik haberin var mı senin?
Hey, mevzu nedir?
Söylemesi gereken benim ama. Senin yerin burası.
Yoksa benimle mi alakalı?
Sonra konuşuruz.
Bizim için hayatını tehlikeye attı.
Laboratuvarı biliyor mu?
Bunu sonra konuşuruz.
Yolları biliyorum. Oradan milyonlarca defa geçtim.
Sonra? Tabii.
Evet.
Bir hata. Tek bir hata. Tek bir hatanla ben de o kadınlar gibi dul kalabilirim.
Bak buna mecburum. Sana ne diyebilirim ki?
İyi.
Maria. Maria.
İşte başlıyoruz.
Sen. Bak, bak eğer ona bir şey olursa sorumlu sensin.
Sana minnettar.
Biliyorum.
Kızı ateş böceklerine götüreceğim. Endişelenme artık.
En iyi yol bu.
Belki böylesi daha iyi olacak.
Ellie'yle konuşmalıyım.